Özelliklerine göre karar veririz. Ee, kim var dedik burada? Mazlum Tiamata. Ne senin özelliğin? At biner, kılıç kuşanır falan filan. Yok, o kadar şey yok. Sırtlan Natun yok, onda da bir şey yok. Acı yudum. Gerçi bizim healer'ımız var. Cesur Votert. Kimseyi almamıza gerek yok ya. A bak bunun izciliği var ama. İz sürücü Undgar. Misal iz sürücü Undgar'ı alalım. Niye? Ee, yanlış bir diyalog seçmemişimdir umarım. Farklı yiyeceklere sahip olmanın moral bonusu iki katına çıkar. Çok iyi değil mi? Birlikleri üst seviyeye yükseltmenin maliyeti, kuşatma sırasında kalenin erzak tüketimi. Bence moral daha iyi bak. Şimdi öyle bir moral buff'ı gelecek ki. Bu arada birliklere hemen gelelim. Tık tık. İz sürücü Undgar. İz sürücü bey, sizin atınız var değil mi efendim? Sanırım atı yok beyefendinin. Oo, iz sürücü bey şeyle gelmiş abi. Dalağıyla gelmiş öyle. Size şöyle yarı pullu at zırhı veririz. Ya da yarı pullu at zırhını Zuhat'a verelim. Ben Zuhat'ın ata çöktüydüm çünkü. Alimdeki şu at zırhını alalım. Gürkan'a bir at zırhı verelim. Benim abide de hiç zırh yok ya. Tamam, şu hafif eğer de şeye verilir. İz sürücü Undgar'a verilir. Hamsine binebiliyorsan bin. Çünkü zırhın hafif olacak. En azından manevra atabilirsin. Bizim abiye de daha zırh lazım hocam. Biz daha yolun başındayız ya. Çok başındayız. Turalcığım bilmiyorum. İzci için ver iz sürücü Undgar'ı. İz sürücü Undgar sayesinde baya baya bir kâra geçeriz. Şimdi bu hızı yavaşlatan etmenler neler? Yok. Tamam, olduğu kadar. Birliklerimin içerisinde piyadeler de var tabii ki. Aha, bizimkiler kale kuşatıyor. Garantor Kalesi. Gidelim mi? Gerçi burayı direkt bize verirlerse misal keşke verseler. Ama savunamayız yani gelen Batı İmparatorluğu askerlerine karşı. Bu arada gerçekten ilk kez bir seride ekibi iyi dizdik. Katılıyorum. Diğerleri gelmeden yetişseydik keşke. O altı yüzlük geldi mi? Geldi. Bu ölüm abi. Bu ölüm. Üzgünüm. Üzgünüm, ben ölmeye gidemem. Henüz daha çok gencim. Game satış anında satarım. Anında. Acımam. Oraya girilir mi abi? Orası bir adam ne yani? Orası bizi biçer. Orası bizi öldürür. Oraya anca defansta yani Cabbar Bey'in oraya yapabileceği bir şey yok. Korkak Cabbar iki bin on üç değil bu. Hayatta kalan adam.
Bak misal. Aha. Daisy. Gel lan buraya. Nasıl koşuyor, nasıl koşuyor beş yedi ile ben onu yakalayamam. Garantor Kalesi'nin orada adamlar olabilir. Daisy'yi yakalayamam. Popilya. Sevgili Popilya merhaba. Bir dur. Zamanında sizden az ticaret yapmadık yahu. Bu arada ben en güçlü klan olup başa geçene kadar hayatta kalan gamers aynen öyle. En güçlü klan olup başa geçene kadar şey yapmayacağım abi.
Sergeants in charge!
Ee, kimseyi klana çekmeyeceğim. Çünkü genelde ihanet ediyorlar. Birazcık da binicilik kasabileydik iyiydi. Tek başıma gitmeyeyim. Atlılarımla beraber gideyim. Bakalım nasıl hareket edeceklerse duruma göre. Hoş geldin The Forgotten One. Merhabalar. Abi bize sınır kapısını verirlerse aynen öyle. Çok saldırı olur, onu kaldıramayabilirim. Şu sakatı yakalayamıyorum ki. Benim atın zırhı full hocam. Benim ata bir şey olmaz. Etkilenmedi bile. At etkilenmedi bile. Bak bana saplamalı değil, savurmalı bir şeyler lazım. Keşke benim hatunda Ronfalya falan olaydı. Alırdık ne güzel. Elim de ısınık aslında ama yeterince iyi değiliz galiba ya. Kendimi dürtükleyeceğim var ya. Sıkıntıdan kendimi dürtükleyeceğim ya. Abi nereye gidiyor bu savurduğum mızrak? Allah Allah. Adamın dibindeyim, ne oluyor? Eğiliyor böyle hani pandik deyip kaçıyor muyum ya? Mızrağı diklemesine koyup üzerime oturacağım da. Vallahi bak mızrağı yani sokacağım bir yerime ama. Yok bir boka yaramıyorum abi. Cabbar'ın psikolojisi bozuldu. Cabbar orduyu iyi idare ediyor ama savaşlarda efektif savaşamıyor abi. Daha herhalde kırk fırın ekmek yememiz lazım Cabbar için.
Hoş geldin ablam. Cabbar'ın boyu uzadı mı? Helga bir tane velet doğurdu abla. Helga'nın doğurduğuna Olgun'a dedik. Olgun'a çakar. Ee, sen daha büyümedin ne yazık ki. Hala on altı yaşındasın. Sa- e, Asara'ya bağlılık yemini ettik. Ve savaşa girdik ve e, ağlıyorum. Çünkü savaşta bir tane bile vuruş oturtamıyorum ne yazık ki. Elimden geldiğince fazla hayatta kalmaya çalışıyorum sadece savaşlarda. Ve e, milletin ikinci el düşen itemlerini giyiyorum işte. Allah ne verdiyse. Genellikle iyi itemler düşmüyor. Paraya kıyıp kendime item almadım tabii ki. Müsriflik, ben öyle bir şey yapmam. Asker yakalayıp savaşmaya çalışıyorum. Ablacığım. Şu an için durum böyle. Vallahi keşke dün de sadece abone modu olsaydı ya. Bak ne güzel, hiç küfür olmazdı, şey olmazdı. Ana kanalı atardık seriyi ya. Vallahi bak onun pişmanlığını yaşıyorum ben. E, sinirlerime hakim olabilirim zannettim. Üzgünüm arkadaşlar, başaramadım. Dün o kadar içeriği mahvettik ya. Hani bir şey olmaz, gene atılır da abi, izleyen insanın keyfi kaçar şimdi. Çünkü ben biliyorum yani beni izleyen adamlar, ya ben sinirlenince hani şey adamlar gülen de var, böyle şey yapan da var. Ya biraz daha sakin olsa keşke falan diye. Ya benle beraber üzülen de var. Ya şunlara ne takılıyorsun, boş ver Allah aşkına diye. Bu arada güzel bir item bulduk. Keşik itemını. Ayrıca arenada da birinci sıradayız arkadaşlar. Try hard kasıyoruz. Ee, kırk win aldık bile. Yayınlar her gün X zero, Z zero. Yayınlar her gün efendim, evet. Ya diğer oyunlarda açarız bu arada abone modunu, sorun değil. Perçinleyelim sevgili dostlar. Zaferimizi perçinleyelim. Tam ben benim hatunun olduğuma göre garanti kazanırız. Her zaman turnuvalara katılıp zaferi perçinlemeye çalışacağım. Ki mümkünse hani e, günde bir nam gelmeye devam etsin. Klan levelim üç. Ha, abla bu arada bağlılık yemini ettiğimiz e, Lord bize Hamsi adında bir at verdi sadece. Hamsin. Ve Aseray borç batağında. Hı hı. Ya ülkeyi sanırım e, sevgili Unit kumar masasında yemiş. Ne oldu hatun, bir derin nefes aldın. Herkese borcumuz var. Deli gibi haraç ödüyoruz.
Ey bizim atlı ne hızlı devrildi lan. Neyse bak burayı keserim. Burayı keser atlının mızrağını alırım. Yarım can girdik savaşa bu arada. Adamlar o kadar vurmadı. Ki karşı atlıyı durdurabileyim. Temel hedefimiz bu. Efendim sevgili Zink. Prime'ın avantajıyla ikinci ayında vur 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 diyor. Teşekkür ederim Zink'cim, sağ olasın. Çok teşekkürler. Seni adam biçerken görünce heyecanlanmıştım derken. Hocam yeni silahla adam biçeriz artık ya. İyi kötü bir şeyimiz olur yani. Ama işte zırh almadan falan evvel iyi para kasmak lazım. Hatun'la birebir. Aa, aldığımız silah bu galiba. Keşik. Bak bunu at sırtında o kadar güzel sallarız ki. Mis gibi mis mis. Evet efendim, turnuvadaki zaferimizi de perçinledik. Gayet güzel zaferler kazanmaya devam ediyoruz. Aldıklarımızı şöyle bir satalım. Ardından e, kıymetli dostlar şöyle bir e, Batı, Batı İmparatorluğu'na ait ordular bulmaya devam ederim. Ha, bak ablacığım sen daha yeni geldin, göstereyim. Kuzey'e bin yedi yüz kırk veriyor. E, Güney İmparatorluğu'na beş K para ödüyor. Aseray beş K düşün. E, ve Vlandia'ya da yedi yüz yetmiş ödüyor. Batı İmparatorluğu'na da salsak bin yedi yüz haraç ödeyecek. Yani bizim gelişimizde inşallah durum değişir ama e, ya dünyanın, Kalradya'nın vebası Aseray bu seride yan yatmış hocam. Nasıl oluyor bilmiyorum. Ya ben her oynayışımda bu arada, her serimde Aseray çok deli e, zorluk çıkarıyordu bana. Yani sürekli adam basar, çok güçlüdür, çok kuvvetlidir. Evet ama o altı yüz on bir bana yetişemez muhtemelen. Dihila orada kalma. beş üç beş altı. E, yakalayacağım seni. Biliyorsun değil mi? Cabbar'ın birliğinden kaçıyor. Cabbar'dan kaçış yok. Varmış. İyi kaçtı. İyi kaçtı. Cabbar'dan kaçış varmış. Yettim lan. Yettim lan. Salmıyorum lan Dihila'yı. Salmıyorum ulan. Selamun aleyküm.
Sergeants, take command!
Yardıma gelen gaming.
Oh be, nihayet elime bir savurmalı silah aldım. Şunla şöyle şöyle vururuz yani. Boyun bodur olmasının hep eksisini çekiyoruz burada. Bir de bir iki parça item e, bulursak çok iyi olur ya. Ay. Ben telaş yaptığımdan oynayamıyorum galiba ya. Bak Umay Hatun serisinde patır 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 adam kesiyoruz. Gerçi Umay Hatun'un statlarla Cabbar'ın statlar aynı değil abi. Cabbar'ın statlar birbirinden farklı. Bir de Umay Hatun'da para sürekli asker kestiğimiz için var yani. Umay Hatun'da vurduğum devriliyor, vurduğum devriliyor. Bir de boyu cüce yaptık ya. Şimdi bir şey diyeceğim. Ben bu bodur çarla oynamaya alışıp asıl çarımla oynamayı unutmam değil mi lan? Ama Cabbar'ın boyu Cabbar'ı tanımlayan bir özellik oldu. Hani misal artık e, Cabbar'ı uzatıp falan oynasak aynı tadı vermez, anladın? Cabbar'ın boy onu tanımlayan bir özellik. Hani yüreği kocaman, kendi billur kadar bir kahraman kendisi. Nihayet kill almaya başladık ama ya. Bence var ya bizim bu Cabbar Aga'ya okçuluk da vermek lazım. Hiç verdik mi skill bilmiyorum da. Okçuluk. Ya çünkü kale savaşlarında falan ne yapacak bu adam, anladın mı? Güzel, Dihila'yı kurtardık. Ne verdi stat olarak? Binicilik artı bir, göndergeli silah artı altı. Bu ne surat hanımefendi yani? Hayırlar ola. Bu neymiş ya? Benim adım Cabbar. Evli olmasaydım sana yürürdüm. Savaşanları salıyorum çünkü cazibe kasmak istiyorum. Tutsaklardan çok güzel para gelir. Çok iyi. Deli gibi asker kastık. Ben Allah ne verdiyse upgrade'liyorum askerleri. Hocam var mı iyi bir şey? Aha. on beşlik ayaklık zırhı. Şükürler olsun. Eldiven de on beş. Zırh düşmedi mi hiç ya? Yere bakan yürek yakan Cabbar. Aynen bir elli Cabbar.
Umay Hatun'u neden evlendirmiyorsun? Evlendi ya lan. Tural videoları da izlemiyor. Tural videoları da izlemiyor abi. Ana kanala atabilirsin aslında abla, çok sövdüm ya. Öyle böyle değil. Ya ana kanal için e, birazcık ofansif. Yani evet, biraz ofansif. Bok gibi community'siniz dedim. Bir boktan anladığınız yok dedim. Dedim oğlu dedim yani, onlar benim önüme ısıtıp ısıtıp sürerler, anladın mı? Bir daha abone mod dışında bu oyunu oynarsam beni dürtsünler dedim. Dürtsünler demedim. Tam anlamıyla sürtsünler dedim yani. Ben dediklerimi biliyorum. Bu sabah render atarken gördüm. Ama yani haklıydım. Kimse kusura bakmasın. Ben orada haklıydım. Adamlar seriyi elli defa bok etti hocam ya. bir iki defa neyse de. Artık böyle hani bir iki okey, on ikide oldum böyle bir. Aa, iki iki iki. Ha, oralarda şey de olabilir. Sonuna kadar inkar da edebilirim ki genelde bunu yapıyorum biliyorsunuz. Yani sarhoştum hatırlamıyorum. Hayır böyle bir şey olmadı. Siz hayal gördünüz falan. Ee, kırsal kesim eşrafından daha fazla asker toplama. Şehirde asker kalmıyor kanka. Şehirde asker kalacağını zannediyorsan yanılıyorsun. Yönetilen yerleşkede sıfır nokta beş refah. Komuta ettiğin askerlerin binekleri yüzde on daha fazla can puanına sahip. Ha, bence refah daha önemli ya. Bineklerin can puanı o kadar önemli mi bilmiyorum da. Biniciliğe biraz daha gidelim de atlı piyadelerin hızını mızını arttıralım şöyle. Daha çar yeni yeni kendine geliyor. Merhabalar Arkon, ne haber? Ormanda kıstırdık seni ama. Gözüme bir farklı göründün, bir şey falan mı değiştirdin? Nasıl yani? Ne gibi? Daha iyi mi daha mı kötü? Hiçbir farklılık yok aslında, biliyor musun? Bence seri bayağı zevkli, koymamış olma o kısımları kes. Ana kanala değil de abla şöyle yapacağım biraz. Ekstraya sallayacağım ya. Ben onunla alakalı güzel planlarım var. Biraz böyle şirketçi düşüneceğim. Yakışıklılık statların artmış. Teşekkür ederim Emre abi, sağ olasın. Hemen böyle bir duruş dikleşti. Duştan sonra direkt açtım abi yayını. Belki ondan dolayı olabilir, bilmiyorum. Hani saçlar maçlar daha düzgün duruyordur.
Önce duş. Bilmiyorum. Bıcı bıcı sonrası kendimi daha seksi hissediyorum. Çünkü normalde şey hani on ayda bir el ıslak mendille temas ediyor böyle. Hani hatırla bir tane tablo. Olimpos tablosu gibi hani böyle Zeus dokunuyor ya. Islak mendile dokunuyorum öyle. Para adamı değiştiriyor, ne yaparsın mı? Değiştirsin be Caner. Değiştirmesin mi ya? Abi çok güzel değişirim bu arada. Bu arada çok güzel değişirim. Müthiş değişirim. Yani hangi parayla olur o değişim bilmiyorum da. Değişirim yani, yalan yok. Ha teşekkür ederim ablacığım, sağ olasın. Nurtaç abla bana iltifat ediyor bugün. Bugün gömmüyor, hayret. Normalde kel mi demez. Kör mü demez. Demez bu arada ya. Demez bu arada, ben nankörüm. altı yıldır Samet abi izliyorum, hala aynı. Teşekkür ederim. Güzel savaşıyoruz bu arada bak. Bir iki stat kastık burada. Ve Batı İmparatorluğu'nu artık köstürmeyi başardık. Önemli olan boyu değil işlevi özelliğini götürüyoruz oraya doğru. Ya şu an birazcık kendi hesabımıza çalışıyoruz arkadaşlar. Öyle düşünün. Krallığa pek bir hizmetimiz yok. Lakin kendimizi ve klanımızı geliştirirsek lejyonerlerle dövüşüyoruz abi. Belki Allah rızası için bir zırh mırh gelir böyle. on numara olur gerçekten. Bak geliyor geliyor stat geliyor. Göndergeli kılıç falan geliyor. Bak bineği arttırmanın en iyi yolu aslında atlı okçuluktur var ya. Dandik de olsa bir atla o şey alıp ok alıp at üzerinde sıkarsak bineği hızlıca kasarız. Hadi yayı salla da hızlıca kasarız, çok güzel olur bence. Krallığın kendine hayrı yok ne yazık ki ya. Vallahi. Sağ olasın Turalcığım, eyvallah. Dün gerçi Tural Efendi'nin kalbini kırmışız da. Tural sağ olsun bir çizimler yapmış. Çizimlerin her birinde trole benziyorum böyle. Yani vakit ayırıp tabii ki emek vermesi yeter. İşin şakası bir yana. Hani şey duruyorum, anladın mı, böyle kaba, iri yarı falan. E, adama attım suçu. Lan dedim ben gerçekte böyle miyim? Abi eserde sorun yok işte, hani eserin ilham kaynağında sorun var diyeceğine alındı. Bütün yaptığı fotoları sildi. Böyle de kalp kıran pis bir herifim işte.
Turalcığımın nasıl kalbini kırdın? Ya abla bir fotoğraflar yapmış. Fotoğraf değil gerçi, resim denir de ona. Ne, ne denirse işte, ne denirse ne olursa. Yapmış bir şeyler de hepsinde çirkin duruyorum. Beğenemedim. Adam da abi sorun eserde değil, esinlenilen de demedi. Öyle gümbürte gitti. Neyse. Sevgili arkadaşlar, YouTube'dan izleyip vakit ayıran herkese teşekkürler. Benden bu videoluk bu kadar. Umarım keyif almış, güzel zaman geçirmişsinizdir. Yayında kaldığımız yerden devam edeceğiz bu arada. Bir yere ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.